Merhabalar, Solaklar için İğne Oyası ve Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, değişik modellerle oluşturulabilecek güzel bir firkete modellerinin çeşitlerini sizlere sunmaya çalışacağım. Modellerimi, bitmiş olan tülbentlerimdeki modellerimi bir kısmını göstermek istedim sizlere. Bunları yaptıkça tabii tam yakın olarak da göstereceğim modellerimi. Şöyle bunlar hepsi tek renk ve çift renklerle yapılan firketilerim. Eğmeç oyası da deniliyor bunlara. Bakın şu şekilde de şöyle tek tek halinde. Bunların da sizlere teker teker göstereceğim. İlk önce ilk baştan firketelerimizi, bir makasımız, tığımızı, şöyle firketemizi artı çengelli iğnemizin uçlarını keserek bunlardan da modeller yapacağız. Çengelli iğnemizden yapılan bir küçük bir atıcı şeyimiz var. Firketemiz, işte çakmağımız, gerekli malzemelerimiz bunlar. Tığ olarak ben elimde 21-22 numara vardı. Fakat şu an onu nereye koyduysam bulamadım. Yani başka bir şey yapıyordum. Şu an 16 numara, biraz kalın tığım ama bundan da çok rahat yapıyorum ben. Evet, böyle yapacağız. Hadi başlayalım mı? Hadi kolay gelsin diyelim. Ben şimdi ilk başlarken şöyle küçük bir parça yaptım göstermek için. Bir tekli olarak yapılan, bir de şöyle hafiften çiftli olarak yapılan bu modeli sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi başlayalım şimdi. Şimdi tığıma gelişi güzel 3-4 zincir de çekebiliriz. 2-3 zincir de çekebiliriz. Yalnız şurasının biraz uzun olursa tutması ilk başta biraz firketelerde sorun olabiliyor. Şöyle herhangi bir 3-4 tane şu ayarda bir çektim. Şimdi firketemi alıyorum. İlmeğimi şöyle biraz uzattım. Zincir bu. Zincirimi şöyle dolanıyor. İlk başta biraz yani ister istemez bir de mesafeli yapacağım için şimdi şu aradan geçiriyorum. Bunu geçirdik. Bunu ortaya alıyorum. Zincirli olan kısmımı şöyle göstereyim. Şu ayarda şöyle arkaya alalım. Evet. Şimdi tam ortaladım. Biraz yavaş yaparak da hem de size göstermeye de çalışacağım. Şimdi tığımı boşluğa batıyorum. En alta. Boşluğa battım. Şimdi ben bu boşluktan çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bir tane de yanına çekiyorum ki bu ilk başı çok fazla önemsemeyin. Bu sağlam olsun diye yapıyorum. Aslında bu en son olduğu için bunu kesebilirsiniz. Yani iş modeliniz bittiği zaman. Şimdi buradan şu parmağımla bunu tutuyorum. Bu ilk başlığımızı tığımdan ilmeğimi çıkarttım. Arkadan şöyle geçirdim. Ve şöyle bir dönüş yaptırıyorum.
Dönüş yaptım. Burada şu ön bana bakan taraftan hemen şu önden alıyoruz ve buraya bir ilmek, yani zincir diyeyim, zincir çekiyoruz ve bir tane bittiriyoruz. Şimdi buradan tekrar yine ilmeğimi, yani tığımı hep arkadan alacağız. İlmeğimi içine geçirdiğim yine bir dönüş yaptırıyorum. Yine önden. Daha mı yakın geleyim? Daha net görebilmek için <laughs> benim alan aramda biraz şey oldu, sorun oluyor. Şöyle yapalım. Tekrar yine benim elimde tutmak zorunda kalıyorum. Arkadan tığımı yine arkadan alıyorum. Şurada hafiften kaydırayım. Şimdi sonra çok kolaylaşacak. Biraz zorluk oluyor ama. Şimdi döndürdüm. İlmeğim önde, yani tığımla birlikte ilmeğim de önde. Ve bana bakan taraftan bu taraftan alıyoruz. Şu taraftan almayacağız. Bu taraftan ilmeğimi aldım. Buradan hemen alttan geçirip bir zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi çıkarttım, tığımı geçirdim ilmeğimi, dönüş yaptım. Buradan tekrar yine aldım. Birleştiriyorum. Bakın ilerledikçe şimdi daha güzelleşecek. İlk başta bak dönüş yaptım yine. Hemen önden alıyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi arada bir kaydıracağız tabii. Sonra bunlar aşağıdan uzadıkça çıkacaklar. İlmeğimizi tekrar yapıyoruz. Dönüş yaptım. Bana bakan taraftan önden tek bir tarafını ama birleştiriyorum. Tekrar bu arada kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Tekrar çok zevkli, o kadar zevkli ki yani o kadar farklı modelleri var ki anlatamam size. Çok değişik modellerim var. Bunları hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk önce sadece temel olarak kolay olan tarafını anlatmaya çalışıyorum ilk başlangıç olarak. Ama sonra diğer modellerimizi de tabii paylaşacağım sizlerle. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Nacizane hatalarım, kusurlarım olursa da özür dilerim. Şimdiden <laughs> arkadaşlar çok heyecanlı bir insan olduğum için hatalar yapabilirim. Çok bakın ilerledik. Ama şu alt sırayı hiç saymayın. Yani bu normalde bütün şeylerde olabilir, firketelerde. Başlangıçta biraz bozuk oluyor. Tekrar yine dönüyoruz. Hep böyle döne döne tığımızı çıkartıyoruz, takıyoruz, dönüyoruz. Hep böyle şekilde dönüyoruz. Biraz isterseniz hızlandırabilirim de. Yavaş yavaş göstermek için yavaşlamıştım.
Bakın çok çok zevkli, anlatamam size ya. Yani böyle çıkartıp tığ takıyoruz, ediyoruz, yapıyoruz ya, ay sıkıcı falan gelir sakın sanmayın. Gerçekten sıkılmıyor insan. Bir de modeller de yaptığınız zaman daha farklı oluyor. Şurası üzerine atladığı için öyle şey durdu. Düzeltirim ben şimdi. <laughs> Önden. Bakın hep böyle devam ediyor. Bir de ben bunun farklı bir model şeyini göstermek istedim sizlere. Da demin ilk açılış başlangıçta göstermiştim. Bir de onu da ben paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi bu şekilde umarım anlatabilmişimdir. Hep böyle öndekinden alıyoruz. Tığımızı çıkartıyoruz. Arkadan boşluktan geçiriyoruz. Dönüş yapıyoruz. Firketimizi döndürüyoruz. Hemen bir ilmek döndürüyoruz. Hemen öndeki kendinize bakan taraftan bir tarafını alıyoruz, bırakıyoruz. Tekrar yine aynı. Şimdi bir de bunun ikili olanından göstereyim. Şimdi bu kadar ayarda herhalde anlatabilmişimdir. Bir de ben bunun diğer tarafı olanından göstermek istiyorum. Şimdi şurada 1, 2, 3 zincir çekeyim ki anlaşılabilir olsun diye yapıyorum onu sadece ne. Şimdi bu teklisi. Bir de bunun ben şöyle şuradan da geçirelim. Hoppa. Şimdi diğer tarafı göstereyim. Şimdi yine ortaladım. Yine ortalarken bir şey daha çekeyim ki sağlam olsun. Şimdi tamam. İlmeğimizi çıkartıyorum. Tekrar aynı gene. Şimdi burada yine kendinize bakan taraftan bir aynı yere. Ay pardon, takamadım. 2. Burası da hep böyle yine aynı şekilde fakat iki kere batıyoruz. Yani ortası böyle su taşı gibi oluyor. 2. Bakın dönüyoruz. 1 2. Tekrar döndüm yine. 1 2. Şöyle biraz hafif kaydırayım aşağı ki net şey yapalım. 1 2. Dönüyoruz. 2. Tekrar 2. Bakın bu da çok güzel. Yani bütün firkete modellerinde de kullanabilirsiniz. 2. Birisi tekli, diğeri ikili çiftli olarak yapıyoruz. Şöyle bir iki tane daha yapayım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Hatta işinizi bırakacağınız zaman mesela olur ya, ne yaptınız, bıraktınız. Böyle bırakmayın. Böyle bıraktığınız zaman bu pıtır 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 söker gidilir. Yazık, emeğiniz olmasın. İlmeğinizi uzatın. İster bu taraftan geçin, ister bu taraftan. Şöyle ilmeği biraz uzatın, takıldı oraya. Buradan böyle geçirirseniz ilmeğiniz sökülmez. Sonra işiniz bittiği zaman yine buradan çıkartın. Devam edin işinize. Bakın bu şekilde. Şu üstte takıldığı için böyle durdu. Bunu düzeltiriz. Hiç sorun değil. Demokraside çareler tükenmez. <laughs> Evet arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.